Hadi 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 hadi.
Attı mı üzerinden?
Atla abi.
Yemedi mi? İdris ne oldu? Arkan bir şey vuruldu gibi geldi bana. Niye suratı aynı? <laughs> Ne oldu hanım, ne oldu?
Ne oldu ya?
Bana meydan okuyorsunuz, ne oldu? Ha? Sen arkada çamur olmuş.
Şener Şen gibi bir gül abi.
Yemedi mi koçum?
İlyas Salman gibi güleyim mi abi?
Gül bakalım.
Ha ha ha!
Öyle değil lan, öyle değil.
Nasıl abi?
Ay, ay, T M! Çıkmalı!
Abi bu ne bu?
Ne oldu T M?
Evet, sen kazıkları yıktın. Biz yine oraya kadar geldik.
Oğlum size yol açtım. Yol yine yaramadım size bak. Size yol açtım yine çıkamadınız bak. Ver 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 ver. Ver gazı T M ver. Adam ne baş kaldı la.
T M iş yapıyor ya.
Yapıyor canım, yapıyor, yapmaz mı? Araba atıyor üzerinden. O işi yapıyor.
Muhtar oradan da yine çıkalım. Şurası nasıl muhtar şu uçurum?
Oo. Bir daha hafta sizi buraya götüreceğim bak şöyle.
Ya kaptırdı mı çıkıyor ya.
<laughs> Bu motor adam atan motor. <laughs>
İdris daha ne oldu ya?
Figo!
İdris!
Ver gazı, ver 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 ver.
Burnun mu lan gülüm?
Öne atı burnuna ağırlık yapsın. Öne atı.
Adil Hoca çağırsana.
İşte dört zamanlı iki zamanlı farkı bu.
Adil Hoca çağırsana. Bir de onu görelim. Adil Hoca'yı da çağır.
Çıkamaz ya.
He? Çıkamazsa düşer abi, gülerek izle.
<laughs> Eli alışması lazım biraz motora. Araba perişan. Ver gazı, ver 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 ver.
O şimdi kendini durduramaz. Şelaleye giderse bile.
İdris, arkandan bu çıkıyor senin.
Gel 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 gel.
Yatma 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 yatma. Yatma İdris. Düşmene bir şey yapıyor bak. Baba baba baba. Yatacak ama bak.
Düşecek, düşecek, düşecek.
<laughs> Yatacak yatacak. Yat İdris.
<laughs>
Yat İdris. Yat gülüm.
Bun, bunda geri vites var, geri vites.
Altı ileri bir geri abi bu.
İdris, İdris, bana bak. <laughs> Attım üzerinden. <laughs>
Sen gel gülüm gel.
İdris.
Nasıl gülüyorum kardeşim, nasıl gülüyorum ha?
İdris.
Nasıl gülüyorum?
Yola atsaydın ya motoru.
Türk malı hey, Türk malı
Yola atacağım.
Yola atsan kendin düşseydin keşke.
ho, bana bana YAMAHA, YAMAHA lo, dersin sen. Hadi Türk malı, tutmam, hiç tutmam.
Abi buna bir de buna bir de fon müzik koyuyoruz, tamam mı?
Hiç tutmam, hiç. Türk malı, evet, Türk malı burada. Türk malı racing. Bu şey şarkı söyleyecek. Türk malı hey, Türk malı ho. Baba bana YAMAHA al, YAMAHA lo diyecek.
İdris ne yaptın? <laughs> Tutalım abi, çekelim mi?
Çekmem.
Çekmez mi?
Yardım etmek yok. Neyse edin bari. Ay, yüreğim acı. Tipe baksana adamda ya.
Edelim mi? Edelim.
Ben sana dedim ki bak öne otur. Burnun ağırlık yapsın. Dinlemedim ben ki.
Yapmadı işte. Yetmedi Muhtar. Burnumun ağlı dedi.
Bak bak dostum bak. Geri gideceksin orası hızla gideceksin.
Şimdi
Şimdi şöyle bir arkadaşın ne haberi var mı?
Bak dedim tamam. Ya haberimi sen boş ver. Bana
Lan.